Mouth is full of doubt. Mouth is full of
<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun videosu ya da bir oyunda hile videosu gelmeyecek. Bugün bir bilgilendirme gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben dün sabah 5 civarlarında bir video çekip atmıştım. GTA 5'i Türkçeleştirme videosuydu. O video arkadaşlar, açıklama kısmında demiştim ki Erdem Bey kanalı büyüyor, çekilişlere siz de katılın diye. Arkadaşlar, çekilişler olacak. Çekiliş sitesini açıklama kısmına vereceğim. O siteye bakarak çekilişlere katılın arkadaşlar. Kazandıran şeyler: bir adet GTA 5 kazandırıyor. Bir adet CSGO ne lan, manyak mısın oğlum sen ya? Bir adet PES 2016 kazandırıyor. Ve çok güzel bir şey, Roykame üyeliği kazandırıyor. Wolf'tan yıldızlı çar <coughs> kazandıran bir şey ve GTA 5'te 29 ne lan? 30 adet mod kazandırıyor. Ve de arkadaşlar <coughs> son olarak <coughs> şunu kazandırıyor. Bunun adını kim biliyor? Hopper ne ya? Deli ya. Son olarak Holmes Last Hope kazandırıyor. Bunları kazandırıyor. Ben size söyleyeyim. Ve daha çok bir şey. Kişiye özel <clears throat> bu da Wolf'tan kişiye özel kazanan kişiye özel şey kazandırıyor. Hile. Yani tam tamına 30 gün. Yanlış duymadınız. Tam tamına 30 gün. Kişinin ismine göre bir hile olacak. Onu kazandırıyor. Peki bütün bunlar tamam güzel diyorsunuz. Ve bütün bunları <clears throat> Kim yapacak? Erdem Bey kanalı büyüyor arkadaşlar. Yanlış duymadınız, Erdem Bey kanalında sadece 5 üye olacak ve 5 üye uğraşacağız arkadaşlar. Ben de dahil 6 olacak. Biri işte bununla uğraşacak, biri bununla, biri bununla, biri bununla, biri bununla, biri bununla derken arkadaşlar. Tabii bir de ne demiştim ben sizlere? Şey demiştim. Şey diyecektim. Site sahibi olabileceksiniz bir de. Kazanan bak, site sahibi. Site açmakla uğraşmayacaksınız. Açılmış bir site vereceğiz size. Kazanana. Onu vereceğim. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Bu bir şaka falan değil. Gerçek arkadaşlar. Çekiliş sadece 2 hafta sonra başlayacak. 14-13 gün sonra başlayacak. Yani 2 hafta sonra çekiliş başladığında herkes görecek arkadaşlar. Hediyeleri nereden alacaksınız? Hediyeleri diğer 5 üye buluşma noktasını bir tane normal video çekeceğiz. Normal bildiğimiz bir video çekeceğiz. Normal bildiğimiz, sadece normal bir bildiğimiz bir video çekeceğiz. <clears throat> O videoda arkadaşlar bir buluşma adresi belirleyecekler. Ve buluşma adresinde size bütün hepsini verecek. GTA 5 arkadaşlar, GTA 5 orijinal CD'sini verecekler diyorum size. Wolf Team, Yıldız, Yıldız Çar, Yıldız, Yıldız Çar orijinal şifresi verecekler. Yanlarında laptop getirecekler. Wolf Team'in çarına kadar girecekler ya, girecekler. Yanlış duymadınız ya. Girecekler. Yanınızda kağıt kalem getirin. Tamam mı? Yanınızda kağıt kalem getirin. Bak yanlış duymadınız. Yanınızda kağıt kalem getirin. Wolf Team'ın şeyini yazabilirsiniz. E-postasıyla kullanacak. Yıldız Çar. Raşit'miş, Şamadah'mış, Mamadah'mış, hepsi var. Bu kadar arkadaşlar. Ha, sürpriz olarak bir hediyemiz daha var. Çok sevilen bir oyun olabilir. Baş harfi M. Ta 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 tam. Ne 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 ne? Minecraft. Minecraft.
Çok güzel bir oyun. Sevenler var tabi bu oyunu. Öyle bir şey olacak. Yanlış duymadınız. Bunun da güzel kasılmıştı bölümlerinden falan halledeceğiz. Hilelisi bile var, hilelisi vereceğiz kanala. Yeter ki abone olun, çekilişe katılın, beğenin. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. <clears throat> Herkese iyi günler diliyorum. İyi geceler, geceniz güzel olsun arkadaşlar. <clears throat> Abone olup beğenmeyi unutursanız çekilişe katılamazsınız. Bu da benden size tavsiye olsun. Herkese mutlu günler, mutlu şeyler diliyorum. Mutlu günler diliyorum arkadaşlar herkese. Abone olup çekilişe katılırsanız her şeyden faydalanabilirsiniz. Yeah.